Merhaba arkadaşlar. Kolay Matematik T V kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü dersimiz denklem çözme konusunun ikinci kısmını işleyeceğiz arkadaşım. Gel beraber bu konuyu tamama erdirelim. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Şimdi arkadaşım ne olacak? Birinci dereceden, yani bilinmeyenlerin katsayısı bir olacak ve iki tane bilinmeyen olacak. A, B, C birer gerçek reel sayı ve A çarpı B sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A X artı B Y artı C eşittir sıfır şeklindeki eşitliklere iki bilinmeyenli denklemler diyoruz. Bi-, bilinmeyen denklemin bir tanesi X, diğeri Y. İkisinin de dereceleri bir. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem diyorum. Eğer burada bütün katsayılar sıfıra eşit olduğu zaman arkadaşım tüm x, y ikilileri için bu denklem na-, ne yaparmış? Sağlanırmış. Gel bakalım anlayalım. Eşitliği her x, y reel sayısı ikilisi için sağladığına göre, ha, bütün reel sayılar için sağlıyorsa bir katsayılar ne olacak? Sıfır olacak. Yani a eksi iki eşit sıfır, a eşittir ne gelecek? iki. B artı iki eşittir sıfır, B ne gelecek? Eksi iki. Eksi c artı bir, eksi c artı bir eşittir sıfır. Buradan c ne gelecek? bir gelecek. Hocam nasıl geldi? Hızlı gittin. Hızlı gitmedim. Şöyle yaptım. Bu bu tarafa giderse bir eşittir c olur. E, c eşittir birdir diyebilirim arkadaşım. A çarpı B çarpı C. Çarparsam iki çarpı eksi iki eksi dört, bir ile çarparsam eksi dört bulurum. O da A seçeneğidir arkadaşım. Denklem sistemleri iki tane arkadaşım denklem olduğu zaman en az buna biz denklem değiş denklem sistemleri diyoruz. Ve arkadaşım bu denklem sistemleri çözülürken üç tane yöntem öğreteceğim sana ve bu yöntemlerden bir tanesi değişkenlerden birini yok edeceksin. Kafana mesela iki x artı y artı üç eşittir sıfır, x eksi y artı beş eşittir sıfır. Gözüne kestirdin, y'lerin işaretleri aynı, taraf tarafa toplayarak yok edebilirsin. Artı y eksi y gitti, taraf tarafa topladın. iki x, x daha üç x. üç, sekiz daha beş daha ne yapar? sekiz eşittir sıfır. Artı sekizi bu tarafa gönderdin. üç x eşittir eksi sekiz yaptı. Her tarafı üçe böldün. X'in ne? Eksi sekiz bölü üç olarak buldun ve değişkenlerden birini yok ederek bu sonucu elde ettin. Bir değişken çekilip diğer denklemde yerine yazacakmış. Onu nasıl yapacağım? Mesela iki x artı y artı beş eşittir sıfır. X eksi y eksi üç eşittir sıfır. Ben burada şöyle yapayım. Ee, eksi y'yi ben bu tarafa çekeyim. Ne olsun arkadaşım? X eksi üç eşittir y olur. Doğru mu? Ha, y gördüğüm yere x eksi üç yazacağım. iki x artı y gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi üç. X eksi üç artı beş eşittir sıfır. Buradan iki x, x daha üç x. Eksi üç artı beş daha artı iki eşittir sıfır. Artı ikiyi sen aldın bu tarafa gönderdin. üç x eşittir eksi iki. Her tarafı üçe böldün. X eşittir eksi iki bölü üç olarak buldun. Bu da arkadaşım bir değişken çekilip diğer denklemde yerine yazmanın örneğiydi. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise arkadaşım bu oranlar ne olacak? Birbirine eşit olması gerekiyor katsayılar. Böyle iki tane doğru denkleminde neydi arkadaşım böyle olduğu zaman da doğrular paralel olarak sonsuza doğru giderdi. Bu da analitik geometride bir konuydu. O, o zamana gelince orayı da anlatacağız diyoruz. Bu bilgi de önemli, bir yere not et arkadaşım. Eğer katsayılar sıfıra, hepsi katsayılar sıfıra eşit ise bütün reel sayıları sağlıyordu. Eğer katsayılar oranı arkadaşım birbirine eşit ise bu denklemin de çözüm kümesi nedir? Sonsuzdur diyorum uygun şartlarda. iki x eksi y eşittir yedi, x artı y eşittir beş. Ben hemen taraf tarafa topladım. iki x, x daha üç x. Eksi y artı y daha sıfır, yedi beş daha on iki. Ne bulmuşum? üç x eşittir on iki. Her tarafı üçe bölmüşüm. X'i buradan dört bulmuşum. Ama işim bitmedi. Çünkü x y ikilisini soruyor. X'i dört bulduysam x artı y eşittir beş. Üste de yapabilirdim. Ama ben burada istedim. dört artı y eşittir beş. Y eşittir bir bulurum. O x y ikilisi de dört virgül bir olur. B seçeneği olarak bulurum arkadaşım. Şimdi güzel arkadaşım. Bak şimdi neler neler yapalım. Şurada dört tabanında sekizi dört tabanında yazabilir misin? Yazamazsın. O zaman dördü iki tabanında yazacaksın. iki tabanında iki üzeri a artı b. Sen bunun iki üzeri iki a artı iki b olduğunu biliyorsun. Doğru mu? Bu neye eşitmiş? sekize. sekizi de ikinin kübüne. Tamam. üç üzeri a eksi b eşittir. dokuz nedir? üçün karesine. Ha, bak şimdi. O zaman tabanlar aynı ise üstler aynı olması lazım. iki a artı iki b eşittir üç. Buraya gel. A eksi b eşittir iki. A eksi b eşittir iki. Ben burayı yok etme Ne yaparım ben burada? Ben burada şunu yaparım arkadaşım. A eksi B eşittir iki ya. Taraf tarafa yok etmek ister isem şuradan burayı iki ile genişletirim. Hemen şurayı şöyle iki ile genişletirsem. Şurası iki A artı iki B eşittir üç kalır. iki A artı iki B eşittir üç kalır. Burayı iki ile genişletirsem ne olur? iki ile A'yı çarparsam iki A aradaki işaret eksi iki B eşittir dört olur. iki ile ikiyi çarparsam dört. Bunu da taraf tarafa toplar isem iki A iki A daha dört A artı iki B eksi iki B sıfır. üç dört daha ne yaptı? yedi. Her tarafı sen bunu tuttun dörde böldün kardeş. dörtte böldüğünce A eşittir ne buldun? yedi bölü dört buldun. Ve E seçeneği olarak işaretleyiverdin. Ha, istersen şöyle de yapabilirdin kardeşim. Bak ne yapardın? iki A artı iki B eşittir üç idi ya. A eksi B eşittir iki idi ya. Sen eksi B'yi şuraya çeksen A eşittir B artı iki olur mu? Olur. Ama bunu yazdığın zaman A yerine B'yi bulursun. Seni uğraştırırdı. O zaman şöyle yapardın. A'yı çek, e, ikiyi bu tarafa gönderirdin. ikiyi de bu tarafa gönderirdin. A eksi iki eşittir B. B gördüğün yere A eksi iki yazar. Yoluna bakardın. Yaz şimdi. iki A artı iki çarpı A eksi iki eşittir üç. iki A artı iki kere iki A iki A yaptı. iki çarpı A iki A. iki ile eksi ikiyi çarparsam eksi dört eşittir üç. iki A iki A daha ne yaptı? iki A. iki A. dört A eşittir. Eksi dört. üç daha yedi. Bazen dilim sürçüyor arkadaşlar. Yani kusura kalmayın. Haliyle e, dersin heyecanına kapılıyoruz. E, orada artık hoca dili sürçtü, konuşamadı demeyin. Orayı es geçin artık. Her tarafı dörde bölelim arkadaşım. dörtler gitti. A'nın sana yedi bölü dört oldu. Aşikar bir şekilde burada da geldi. Bu da ikinci yol idi. Sen hangisi işine geliyorsa onu yap. X artı y eşittir dört, x artı y bölü dört eşittir x eksi y bölü üç. Yani şimdi buradan bir şey gelmez. Burada denklem sistemi yok. De, o zaman ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. üç ile x'i çarpar isem üç x, üç ile y'yi çarpar isem artı üç y. dört ile x'i çarparsam eşittir dört x. dört ile eksi dört y'yi çarparsam eksi dört y. Şimdi sen burada al bunu, al bunu, eksi dört y'yi bu tarafa gönder. üç x'i al bu tarafa gönder. Ne kaldı sana? Eksi dört y buraya gelince dört y oldu. Artı üç y eşittir dört x eksi üç x olarak buldun. dört y üç y daha ne yaptı? yedi y eşittir x olarak bunu buluverdin. Şimdi X yedi y'ye eşitmiş. X gördüğün yere yedi y yaz bakalım. iki çarpı yedi y artı y eşittir kırk beş olur. Bu denklemde yerine yazarsam iki kere yedi on dört y artı y eşittir kırk beş. on beş tane y eşittir kırk beşmiş. Ne yapıyorsun sen burada? Her iki tarafı bilinmeyenin katsayısı olan on beşe bölü veriyorsun. Y eşittir üç olarak buluyorsun ki sana y'yi soruyordu zaten. Y eşittir üç dedin ve işaretledin, geçtin. iki bölü B, iki bölü A, bir bölü A, bir bölü B eşittir bir bölü B falan filan Inter Milan. Ne yapalım burada? Bize B'yi soruyor. A'ları yok edelim. A'ları yok etmem için şurayı iki ile çarpma, iki ile genişletmem lazım. iki ile genişletirsem iki kere iki dört bölü B eksi iki bölü A eşittir iki bölü altı. Burada da iki bölü A eksi bir bölü B eşittir iki bölü üç. Taraf tarafa topladığın zaman bak. Eksi iki bölü A, iki bölü A ne yaptı sana? Bu uçtu gitti. dört bölü B'den bir bölü B çıkar ise üç bölü B eşittir. Şu da nedir kardeş? iki bölü altı. Sadeleştirirsem her tarafı ikiye böler isem bir bölü üç olur. E bak tabanlar paydalar aynı. Payları toplayacağım. iki ile biri toplarsam üç bölü üç gelir. E o zaman arkadaş bak pay üç, o zaman payda da ne olacak? üç olacak. B eşittir üç olmalı. O da B seçeneği diyorum. iki x artı üç y eşittir bir, dört x artı my eşittir iki. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuzmuş. He, sonsuz ise katsayılar oranı birbirine eşit olmalı. iki bölü dört eşittir üç bölü m eşittir bir bölü iki. Gerçekten bak iki bölü dört bir bölü ikiye eşit. O zaman şu eşitlikte sağlanması gerekiyor. İçler dışlar m çarpı iki iki m eşittir dört çarpı üç on iki. M o zaman altı olarak geldi. Fakat senin bu bu kadar kısacık bir bilgiyi yapabilmen için arkadaşım şunu bilmen lazım. Eğer çözüm kümesi sonsuz ise katsayıları oranı birbirine eşit olmalı. Bunu bileceksin. Özel denklemler sorulan ifadedeki değişkenleri tek tek bulmadan sonuca ulaştığımız denklemlerdir. Bak sana neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. Ne A'yı soruyor ne B'yi soruyor. A artı B'yi. E sen o zaman A artı B'yi nasıl elde edersin? Bak şimdi şuradan taraf tarafa toplarsan iki A, üç A daha beş A artı üç B, iki B daha beş B eşittir yedi, sekiz daha on beş. E sen şurayı şöyle beş parantezine alsan A artı B eşittir on beş olur. E beş ile neyi çarparsan on beş yapar? üçü. O zaman A artı B'nin üç olduğunu buldun ve şık kadarını işaretledin. E o zaman Bunu şık kadarını işaretleyebilmek için öncelikle neyi görmen lazım? Şuradaki topladığım zaman katsayıların aynı geldiğini görebilmem gerekiyor. E bak şimdi gel o zaman hani öğrendik ya artık toplayalım bakalım ne gelecek. Her zaman böyle olmayabilir ama bak bunda da güzel bir şey geldi. iki x, x daha üç x, iki y, y daha artı üç y artı z, iki z daha üç z eşittir. yedi, beş daha on iki, üç daha on beş olarak buldun. Gel sen bunu üç parantezine al burada. üç parantezine alır isen x artı y artı z olduğunu buldun. Bu da eşittir on beş olduğunu buldun. üç ile neyi çarparsan on beş yapar? beşi. O da C şıkkı diyorum. A eksi bir bölü B eşittir altı. A B eksi üç A eşittir bir diyor. Sana A bölü B'yi soruyor. He. Şimdi nasıl yapalım acaba? Şimdi sen şurada her tarafı A'ya bölsen ne kalır burada? B eksi B eksi üç eşittir bir bölü A oldu mu? Bu da B eksi bir bölü A eşittir üç oldu mu? Oldu. Ha bak şimdi yukarıda ne var? Yukarıda şurası A eksi bir bölü B eşittir altı. B eksi bir bölü A eşittir üç. Sen bunu taraf tarafa topla bakalım. Bir şey gelecek mi acaba? Bak şimdi şurayı önce ama payda eşitlemem lazım. Şurayı çarp. B ile A'yı çarparsam A B. A B eksi bir bölü B eşittir altı. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam A B eksi bir eşittir altı B gelir. Doğru mu? Doğru. Şimdi burayı yapalım. A ile B'yi çarpalım. A B eksi bir bölü A eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yapalım. A B eksi bir eşittir üç A. Bak şimdi sen teker teker uğraşmayacaksın artık. A B eksi bir altı B'ye eşitmiş. A B eksi bir üç A'ya eşitmiş. O zaman altı B eşittir üç A diyorsun. Buradan A'ya altı versen B'ye üç verirsin. O zaman ne olur? A bölü B eşittir. A'ya altı dedin. altı bölü üçten iki olarak bulursun. O da B seçeneği gelir.
He, bak şimdi burada da bir dalavere var. Nasıl bir dalavere var? Çaktın mı dalgayı? Sanki çaktın gibi. Bak x küp var, y küp var, üç x kare y var, üç x y kare var. O zaman sen şunu şöyle taraf tarafa toplasan. Şöyle x küpten başlayıp yazsan. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp eşittir yirmi yedi yaptı mı? Yaptı. E bak bu neydi? Bin, neyin binom açılımıydı? X artı y'nin kübünün binom açılımı. X artı y'nin kübünün açılımına eşit. yirmi yedi de üçün kübü eşit. X artı y o zaman sana üç olarak gelir ki bu da çarpanları ayırmayı bildiğin zaman bu soruyu da şakkadanan yaptın demektir. Aşağıda verilen toplama ve çarpma tablolarında A, B, C harfleri birer sayıyı göstermektedir. A'nın değeri kaçtır? B ile C'yi topluyorsan ne buluyormuşsun? sekiz. B artı C eşittir sekizmiş. A ile B'yi çarpıyorsan ne buluyormuşsun? on iki. A çarpı B eşittir on iki. A ile C'yi çarpıyorsan A çarpı C eşittir yirmi. Bak şimdi birer sayıyı göstermekteymiş. A'nın değerini soruyor sana. Sen burada şunu şu şekilde yapabilir misin? B ve C toplamları sekizmiş. Fakat on iki ve yirminin bir katı olması lazım. Ortak katı ne var on iki ile yirminin ortak katı? iki var. iki çarpı altı, iki çarpı on olabilir. Ya da ya da dört çarpı beş, dört çarpı üç olabilir. Peki şimdi iki versem A'ya iki versem C on olur. E buradan da B altı gelir, on altı sağlamadı. O zaman dört vereceğim. O zaman A arkadaşım A buradan dört gelecek. B üç, C de beş. üç artı beş sekizi sağladı. O zaman A'nın dört olduğu tasdiklendi, onaylandı ve karşımıza geldi. Şimdi sen burada ne yaparsın bilmiyorum ama yapmamız gereken şu. Katsayıları topladığım zaman acaba ne gelecek? beş A yedi B olmadı. beş A yedi B olmadı. Ha ama bak sonuçta bana A eksi B artı C. Ha, B'nin eksi olmasını istiyor. O zaman B'nin katsayısı büyük olanı eksiyle çarpayım. Ne olur eksiyle çarparsam? Eksi iki A eksi dört B eksi üç C eşittir eksi on iki olur. üç A artı üç B artı dört C eşittir yirmi sekiz olur. Bak şimdi taraf tarafa topladığın zaman üç A eksi iki daha A. üç B eksi dört B eksi B. Artı dört C eksi üç C artı C eşittir. yirmi sekiz eksi iki eksi on iki daha on altı yapar ki doğru cevap E seçeneğidir diyorum. Bana ne yaptı sorum? Çözüme ulaştırdı. Bilinmeyen sayısının denklem sayısından fazla olduğu durumlarda bilinmeyen sayısı M, denklem sayısı N olmak üzere M eksi tane bilinmeyene keyfi değer verilip çözümlerde yapılabilir. Bak ne demek istiyorum şimdi. Bilinmeyen kaç tane var? bir, iki, üç, dört. dört tane bilinmeyen var ama kaç tane denklem var? bir, iki, üç tane. O zaman ne yapacakmışım? dört eksi üç eşittir. Bir tane sayıya bilinmeyene keyfi bir değer vereceğim. Hangisine verelim? Söyle bakalım. Tamam, D'ye verelim. D kaç olsun? D eşittir sıfır olsun. D sıfır olursa C kaç olur? C eşittir on altı olur. Doğru mu? sıfır. Neyden sıfır çıkartırsan on altı olur? on altıdan. C'ye on altı verdin. on altı ile neyi toplarsan yirmi olur? B o zaman dört olur. E, B dört ise A ne olur? A eşittir kırk sekiz olarak bulursun. Anlaştık mı? Tamam. Bakalım. kırk sekiz eksi iki tane B ne yapar? sekiz. Eksi iki tane C ne yapar? otuz iki artı sıfır. kırk sekizden sekiz çıkar ise kırk. kırktan otuz iki çıkar ise ne yapar? sekiz kalır. Ha, bak şimdi e, hocam sen buna D'ye sıfır verdin. D'ye bir verseydik ne gelirdi? Bakalım. D'ye bir verseydim C eşittir on yedi olurdu. B eşittir üç olurdu. B üç ise A'da ne olurdu? kırk yedi olurdu. Acaba sağlayacak mı? Bakalım. kırk yedi eksi iki tane B ne yapar? altı. Eksi otuz dört artı bir. Şimdi kırk yediden altı çıktı kırk bir. kırk birden otuz dört çıktı yedi. yedi ile biri topladım sekiz. Aynı değeri verdi. Gördün? Bu kadar basit. Şimdi arkadaşım bak. A B eksi üç B eşittir on altı artı B C. B C eksi A B eşittir beş. Burada üç tane bilinmeyen var. O zaman iki tane denklem olduğu için bir tanesine değer vereceğim. Fakat B'yi sorduğu için B'ye değer vermemem gerekiyor ki başka Bilinmeyenlerden sonuca gideyim. O zaman ben A'ya sıfır diyorum. A yerine sıfır yazarsam sıfır eksi üç B eşittir on altı artı B C. A yerine sıfır yazarsam sıfır çarpı B sıfır yapar. B C eşittir beş olur. E, B C beş ise <clears throat> burada beş yazarsam yerine eksi üç B eşittir on altı artı beş, eksi üç B eşittir yirmi bir. Her tarafı sen eksi üçe böldüğün zaman B'nin eksi yedi olduğunu bulursun ve A seçeneğini işaretler geçersin. A ve B birbirinden farklı reel sayılar olmak üzere A eksi dört bölü A eşittir B eksi dört bölü B imiş. Şimdi burada sen A'ya sıfır verebilir misin? Veremezsin. Neden? Bir tane denklem var, iki tane bilinmeyen var. A'ya sıfır verirsen şayet buradan payda da sıfır olur, tanımsız olur. İşe yaramaz. O yüzden başka bir değer. A'ya bir vereyim. bir eksi dört bölü bir eşittir B eksi dört bölü B. Buradan da bir kere bir, bir, eksi dört çıkartır isem eksi üç bölü birden eksi üç eşittir B eksi dört bölü B gelir. Buradan da B'nin de ne olması lazım? bir olması lazım ki aynı sonucu elde edebilelim. Ama birbirinden farklı diyor. bir olamaz o zaman. O zaman denklem çözeceğim. Eksi üç eşittir. Şurayı eşitlersem B kare eksi dört bölü B gelir. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam eksi üç B eşittir B kare eksi dört gelir. Bunu düzenlersem eksi üç B'yi o tarafa atarsam sıfır eşittir B kare eksi artı üç B eksi dört gelir. Buradan da B kare artı üç B eksi dört eşittir sıfır. Çarpanlara ayırmada şunu gördüm ben. Bunların çarpımı artı dörde eksi bir. Burası B, B yazar. B ile eksi biri çarparsam eksi B. B ile dördü çarparsam artı dört B. Toplar isem artı üç B. Ortayı verdi mi? Verdi. O zaman düz yazarım. B artı dört çarpı B eksi bir eşittir sıfır. Bu iki durum nasıl sıfır olur? Bunların çarpımları ayrı ayrı sıfıra eşitlersem sıfır olur. E o zaman A'ya bir demiştim. A'ya bir dediğim için B bir olmaz. O zaman şurası B artı dört eşittir sıfır. B o zaman ne olur? Eksi dört olarak bulunur. A bir. B de eksi dört. bir çarpı eksi dört eksi dört olarak bulunur.
Başka nasıl yapabilirdim? Başka şöyle yapabilir miydim acaba? Deniyoruz. Şimdi ben B'yi bu tarafa atayım. Eksi dört bölü A'yı bu tarafa atayım. A eksi B eşittir dört bölü A eksi dört bölü B olurdu değil mi? Peki bunların paydalarını eşitlersem, bunu B ile bunu A ile eşitlersem A eksi B eşittir dört B eksi dört A bölü A çarpı B gelir. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam A çarpı B çarpı A eksi B eşittir. Burayı da eksi dört parantezine alır isem ne olur? A eksi B gelir. Her tarafı A eksi B'ye böler isen sen A eksi B'ye böler isen, güzel yazamadım. Burayı burayı güzel yazalım diye A eksi B'ye bölersem bunlar gitti. Sana A çarpı B eşittir eksi dört kaldı. Hiç bunlarla uğraşmadın. Hangisi aklına geliyor ise o anda onu yap ki sonuca var. Bir yolda takılı kalma. Böylelikle de denklem çözmenin ikinci kısmını bitirdik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızı haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi